Herkese merhaba, ben Furkan Lüleci. Bugün Let's Talk Global diyerek podcast serimizin ilk yayınıyla karşınızdayız. Bugün karşımda Abdullah Özkarslı var. Hoş geldin Abdullah.
Hoş bulduk Furkan, merhaba, nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Evet, bu aslında ilk podcast yayınımız ve bunun bir sohbet havasında ilerlemesi ikimiz için de çok önemli. Çünkü konuşacağımız çok fazla konu var ve bu konuları doğru şekilde <laughs> sıralamak, bu konuda senin de beni Furkan dur burada deyip kontrol etmek benim için gerçekten çok önemli. Bugün neleri konuşacağız? Önce ondan başlayayım. Önce global pazarlamayı konuşacağız. Global marka olmak, global P R ve günün sonunda sağlık turizmi yapan işletmelerin diğerlerinden neleri farklı yapması gerektiğini konuşacağız. E tabii ki bunun bir de sağlık turizminde nasıl başarısız olunurun cevabı var. Burada tabii senin engin deneyimlerini de göz önünde bulundurmakta fayda var.
Çok teşekkürler.
Sağlık turizmi yapmayı nasıl öğrenirsinizle de genel olarak bir toparlama yapacağız. Çünkü artık yirmi birinci yüzyılın son çeyreğindeyiz. Artık herkes sağlık turizmi yapmak istiyor. Sağlık turizmi yapmanın yalnızca Meta ve Google AdWords üzerinden mümkün olduğunu düşünen kocaman bir güruh var. Aslında burada bir yanlış var. Sağlık turizmi yapmak yalnızca pazarlama metotlarını kullanıp Türkiye'ye hasta getirmek değil. Aslında bunu konuşacağız. Tekrar hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle Let's Talk Global diyelim ve Türkiye'de kaç farklı acente, klinik ve doktor var ve bunların kaçı aslında sektörün büyük oyuncuları diyelim ve bunlar nasıl büyük oyuncu oldu? Yani bu oyunun kurallarını bozan o büyükler neyi farklı yapıyor? Önce bunu konuşalım istiyorum.
Tabii ki. Yani şöyle rakam vermek gerekirse şu anda sağlık turizmi yetki belgesine sahip sekiz yüz seksen dokuz tane, e, sağlık turizmi acentesi var. üç bin iki yüz doksan bir adet de sağlık tesisi var.
Oo.
Tabii bunların hepsi sağlık turizminin yapıyor mu, yapacak mı, doğru yapıyor mu, yapmaya çalışırken neleri yanlış yapıyor? Çok ciddi bir bilgi kirliliğinin olduğu bir dönemdeyiz. Büyükler, e, büyük balıklar senin söyleminle bu işi nasıl başarıyor sonucunu, neyi farklı yapıyor konuşacak olursak bence kesinlikle bir stratejileri var.
Neyi farklı yapıyor? Evet.
Bu sadece bir iyi bir hekimlikle ilgili değil, sadece iyi bir dijital pazarlamayla ilgili değil. İşi tamamen böyle bir iki yıllık stratejiyle güzelce planladıktan sonra, bütçesiyle, mecralarıyla adım adım planladıktan sonra güzel bir noktaya erişiyorlar. Aslında onlar dün vardılar, bugün çok iyi oldular değil. Uzun bir zamandır sürdürülebilir bir başarıya.
Sürdürülebilir başarı. Evet. Sağlık turizmine baktığınız zaman benzer bir düşünce var. Herkes burada Amerikan doları ya da euro kazanmak istiyor. Ve günün sonunda bunun bir yöntemi var ve bu yöntemin aslında sağlık turizmi yaparak Türkiye'ye döviz girdisini nasıl sağlayabilirim kafasıyla giriyorlar.
Evet.
Sence sağlık turizmi yapmak Türkiye'ye yurt dışından hastayı sıcak parayla euro kazanayım. Burada işte dental sektöründeysen Hollywood Smile sana maliyeti bin euro, senin satış fiyatın dört bin euro. Ben buradan ne kadar kazanırım? üç bin euro. Ve bir de devlet teşvikleri de e, olduğu zaman iki bin yirmi dört yılında sekiz yüz bin dolara çıkıyor arkadaşlar. Yani Türkiye Cumhuriyeti şunu söylüyor. Sağlık turizmi yapmak istiyorsanız gelin benden yetki sertifikanızı alın ve bütün dünyada yapacağınız reklam, pazarlama, satış departmanlarının dahil olduğu şekilde sadece medya ve pazarlama için size sekiz yüz bin dolara yakın parayı hibe ediyorum. Yeter ki bana bunu ispatla, ne yaptığını bana anlat diyor. Sence sadece Türkiye'ye sıcak parayla hasta getirmek sağlık turizmi yapmak mıdır?
Ya tabii ki kesinlikle değil ama burada şimdi senin öyle, öyle bir giriş yaptın ki <laughs> konuyla ilgili zaten bu konuya heveslenmeyen kimse kalmadı. Restoranlar, oteller, acentalar, turizmciler, evet kesinlikle öyle.
Ya ben kasap gördüm ya.
İnşaatçılar, bütün sektör şu anda bu konuyla ilgili iştahını kabartmışken tam aslında sen onların duymak istediği, en çok ilgilendiği konuya değindin.
Paranın yüzü sıcaktır Abdullah.
Evet, sanki devlet parayı veriyor, gidin sağlık turizmi yapın gibi bir algı oluşuyor.
Çok yanlış bir algı var.
Kesinlikle bu böyle bir şey değil. Tabii ki döviz kazanıyoruz ama artık oteller bizden döviz istiyor otellerle ilgili.
Bu yasal mı?
Transfer, tabii ki transfer firmaları şu an döviz üzerinden fiyatlandırıyor. Doktorlar hak edişlerini döviz üzerinden istiyor. Per-, verdiğimiz personel primlerini artık personeller döviz olarak istiyor. Yani biz bu olaya döviz kazanıyoruz. dört bin dolar karımız var. Bunun hepsi bizde kalıyor gibi bir algıyla yaklaşırsak gerçekten yüzlerce binlerce başarısız ekibin içine dahil olan çok fazlası insanlar da görüyoruz.
O zaman şurada es veriyorum. Yani şunu diyebilir miyiz? Sağlık turizmine nasıl başarısız olurum?
Şimdi <laughs> ben sana aslında bir soru soracağım.
Sorunun yöntemini değiştirdim.
Şimdi e, hep sen bana soruyorsun, ben de sana bir soru sorayım. Son dönemde herkes seni konuşuyor. E, sağlık turizminde çok farklı bir bakış açısı açan bir e, video serisi yaptın. Bu video serisinin içerisinde nasıl global P R yapılır, global marka nasıl olunur gibi e, çok insanların tam ya biz farklı ne yaparız da öne geçeriz, farklı ne yaparız da kendimizi bir level daha yukarıya taşırız dediği noktada bütün acentaların, e, bu işi çok iyi yapanın, yapmak isteyenin, daha yapmayı düşünenin bile takıldığı bir nokta vardı.
Hı hı.
Sen aslında tam o noktaya çok güzel bir çözüm buldun şu an verdiğin hizmetlerle ilgili.
Hı hı.
Ben sana şöyle bir cevap soru sorarak ilerleteyim konuyu istersen. Global P R nasıl yapılır? Sağlık turizminde global marka nasıl olunur? Sen bu konuyu lütfen bize anlat.
<laughs> Ya aslında bu sorunun cevapları kendi içinde kategorize edilip ayrılıyor. Çünkü herkes bir şekilde yurt dışından Türkiye'ye hasta getirmek istiyor ve herkesin kullandığı belli başlı yöntemler var. Bunların başında ne yapıyorlar? Google AdWords ve Meta üzerinden, Google Ads üzerinden bunu da düzeltenler var. Artık eskiden gelen bir AdWords ismi değişti, Ads oldu. Google Ads ve Meta üzerinden lead odaklı reklam verelim, lead toplayalım ya da hedeflediğimiz ülkenin insanına sadece Google, Facebook, Meta grubu Instagram tarafından ulaşalım. Ve her zaman şu örneği veriyorum Abdullah. Jeton mantığıyla yapılan hiçbir iş sürdürülebilir değil. Jeton mantığıyla yapılan bir iş sürdürülebilir derken şunu kastediyorum aslında. Siz Meta'ya ve Google AdWords'e reklam vermeyi bıraktığınız andan itibaren eğer kapıdan hasta girmeyi bırakıyorsa sisteminiz, yani oluşturduğunuz o sürdürülebilir yapı tamamen stratejinizden uzaksa burada bir şeyler yanlış demek oluyor. Bunu success story'lerle örneklendirmek gerekiyor. Şöyle düşünün, Türkiye'nin en büyük oyuncuları, bu işi çok önceden yapanlar sizden neyi farklı yapıyor hiç düşündünüz mü? Bence şöyle yapalım. Aslında dinleyiciler ve izleri, izleyiciler için de bir yol haritası bu. Lütfen Google AdWords dışında Google aramalarında ilk sırada çıkan markaların neyi farklı yaptığını araştırmalarını istiyorum. Bu çok basit bir yöntem.
Tabii organik şekilde nasıl önde çıktıklarını altını çizmemiz gerekiyor.
Tabii. Tabii. Kesinlikle.
Çünkü insanlar, sağlık turizmi yapan herkes şu, şu, bu konuyu şöyle algıladı. Ben seni çok yakından tanıyan ve hizmetlerinden de faydalanan birisi olarak şöyle söyleyeyim. Senin anlattıklarının aslında insanlar şöyle bir sonuç çıkardı. Meta ve Google reklamlarını artık çöpe atalım, bir kenara bırakalım, onlardan tamamen vazgeçelim.
<laughs> Asla böyle bir şey söylemedim.
Ve evet, sen öyle bir şey söylemedin biliyorum ama bunu açıklamakta fayda var.
<laughs> Evet.
Ve tamamen dijital P R tarafında uluslararası alanda tıklama oranları çok yüksek olan Forbes gibi, G Q gibi dijital platformlarda organik içerikler üretelim ve oradan linklerle e, hasta kazanalım mı?
Evet. Hasta gelsin. Hayır.
Yani onu bırakıp artık bunu mu yapacağız?
Çok yanlış. Tabii. Ya şöyle özet, tabii tabii <laughs> çok doğru söyledin.
Gibi bir soru sorayım devamında sana.
Şöyle özetlemek gerekiyor. Reklam üç yüz altmış derece yapıldığında sürdürülebilir marka olma yolculuğuna katkı sağlıyor aslında. Yani siz yalnızca Google ve Meta üzerinden lead toplarsanız o marka olmanıza değil, sıcak parayla hasta getirmenize neden olur.
Evet.
Ama bunun üzerine artı bir olarak hangi pazarı hedefleyelim? Birleşik Krallık diyelim.
Birleşik Krallık'tan ilerleyelim.
Birleşik Krallık'ı hedeflediğimizi varsayalım. Birleşik Krallık'ta Daily Mail, Independent, bunların hepsi o ülkenin lokal medyası. Şimdi şöyle düşün Abdullah. Birleşik Krallık'tan Türkiye'ye geleceksin.
Evet.
Dental sektöründe bir takım ihtiyaçlarım var. Dentalle ilgili bir takım ihtiyaç ya da saçını ektirmek istiyorum ya da liposuction yaptırayım. Üzerine B B L, bir de tummy tuck falan böyle paket yapmak istiyorsun. Ne yaparsın? Nasıl bir yol izlersin?
Şimdi şöyle, tabii ki ilk başta biraz Google araştırması yapmak gerekiyor. Önümüze özellikle İngiltere'de söylediğin gibi binlerce orada sıkça gidip geliyoruz ve bizzat orada bulunan partnerlerimiz, arkadaşlarımız, rakiplerimiz, bazen partnerlerimiz bize şöyle bilgi veriyor. Artık sosyal medya hesaplarımıza giremiyoruz. O kadar çok reklam saldırısına uğruyoruz ki. Tabii ki bu bir reklam ve pazarlama yöntemi olmakla beraber senin dediğin gibi kesinlikle pazarlama sadece Meta ve Google reklamlarından ibaret değil.
E, altını çizerek söylüyorum, jeton mantığıyla başlanabilir ama devam edilemez. Sürdürülebilemez. Sadece call center ekibinizin önüne bugün kaç data düştü, kaç hasta bağlayabildik konusu maalesef artık geride kaldı.
İçi çok boşaldı ve sürdürülebilir mantıktan çıktı değil mi?
Çok boşaldı çünkü ben şöyle hatırlıyorum. Pandemiden önce reklam, dijital reklamlar, özellikle meta reklamları kesinlikle çok etkiliydi. Ne kadar bütçe ayırırsanız bir buçuk iki çarpanında sonuç alıyordunuz ve data kalitesi çok yüksekti. Artık şu anda benim yüz bin T L'm var diyen de aynı data reklamına giriyor, aynı platforma, aynı havuza giriyor. bir milyar harcayan, günlük aylık bir milyar iki milyar Türk lirası harcayan büyük balıklar diye konumlandırdığımız ya da yatırımcıları olan ya da ben bütün parayı burada harcayacağım diye hırs yapmış birçok klinik ve acente var. Bunların bazıları yurt dışı menşeli, bazısı yerel yatırımcıları var.
Ya Abdullah, ya bu yanlış bir yere gidiyor aslında pazar. Çünkü herkes şunu konuşuyor. Ne kadar çok data toplarsam o kadar başarıya ulaşırım.
Kesinlikle öyle değil.
Yanlış. Ne kadar çok data topladığınızın hiçbir önemi yok. Lead odaklı verdiğiniz reklamlarda ne kadar hasta form doldurmuş ya da ne kadar potansiyel insan. Şöyle bir hikayeden bahsedeceğim sana iznin olursa.
Tabii ki.
Bir alanda uzman bir profesör doktorla geçtiğimiz günlerde oturma fırsatı buldum. E, tabii ki işten konuşuyoruz. Ama bana şöyle döndü ve şöyle dedi. Ya dedi Furkan, biz Balkanlardan yaklaşık yüz yirmi farklı lead topladık. Ama dedi topladığımız yüz yirmi lead'in yüz on tanesi böbreğini satmak isteyen kitleden oluşuyor. <laughs> Şimdi <laughs> çünkü şunu yapıyor. Diyor ki ben Türkiye'ye hasta getirmek istiyorum potansiyel olarak. Balkanları hedefliyorum. Tamam, e, burada da hemfikiriz. Lead toplarken sen hastaya ne soruyorsun? Yani yalnızca adını, soyadını, telefon numarasını ve e-posta adresini sorarak gerçekten kaliteli bir lead elde edebileceğini düşünüyor musun? Ya da bunlar tartışmaya açık konu. Bu arada bahsettiğim alan biraz farklı. Skolyoz alanı.
Evet.
Yani skolyoz işte omurga eğriliği ile ilgili gerçekten hani Türkiye'ye gelecekse hasta bunun için kırk bin euro, elli bin euro gibi rakamlar ödüyor sadece bu tedavi için. Eğer sen bu alanda hizmet veriyorsan ve potansiyel olarak skolyoz hastasını hedefliyorsan muhtemelen ona sadece minimum dört soru sorman gerekiyor. Yani daha önce ameliyat oldun mu? İşte Türkiye'ye gelme fikri kulağa nasıl geliyor? Daha önce Türkiye'yi ziyaret ettin mi? Ya da skolyozla ilgili hangi ilaçları kullanıyorsun gibi tamamen afaki söyledim.
Hı hı.
Eğer bu soruları sormazsan o lead kalitesiz geliyor. Kaliteli bir lead nasıl toplarız?
Şöyle söyleyeyim, kaliteli lead'i toplamak için öncelikle hani bütçelerinizin belirli bir seviyenin üzerinde olması lazım. Bu yeni başlayanlar için benim bu kadar bütçem var, sadece bunu harcamak istiyorum gibi bir yaklaşım olabilir. Şimdi bazen danışmanlık yaptığımız firmalarda bize bazı talepler geliyor. Şirket bize diyor ki, klinik ya da acenta, öyle düşünelim. Ben sağlık turizminde aylık yüz bin T L, iki yüz bin T L para harcamak istiyorum. Hasta gelirse Harcamaya devam ederim.
Evet, o çok gel Evet, evet.
Yani bu artık klasikleşmiş bir şey. Hasta gelirse para harcarım mantığından insanların artık kurtulması gerekiyor.
<laughs> Yani otobüs giydirme için ya Furkan Bey, şimdi biz Londra'da o kırmızı ikonik otobüsleri giydireceğiz ama kaç hasta gelir?
Evet. Yani bütün olayı hasta getirmeye odaklamamak lazım.
Ya bu performans pazarlama reklamı mı?
Tabii ki hasta, şimdi şöyle düşünün.
Ben bunu anlatabilir miyim? İz-, iznin olursa.
Tabii ki, tabii ki.
Yani çünkü açık hava reklamcılığı ile ilgili gerçekten çok absürt sorular geliyor. Biliyorsun biz Birleşik Krallık'ta T F L'in resmi partneriyiz. Yani onların, e, bütün açık hava reklamcılığını yönetme, satma yetkimiz var.
Evet.
Keza New York Times meydanına çıkan metro istasyonları, New York'taki metro istasyonları dahil olmak üzere açık hava tarafında bütün Avrupa'da ve Amerika'da partnerliğimiz var. Ama genelde şöyle bir durum söz konusu oluyor. Müşteri diyor ki potansiyel olarak işbirliği yapmak istediğimiz o, e, şeylerden bahsetmiyorum tabii ki, bu işi bilen, pazarlamanın ne olduğunu bilen kitleyi biraz ayırıyorum. Ya Furkan Bey, şimdi biz on beş bin pound metro istasyonlarında, e, L E D ekranlara reklam vereceğiz ama kaç kişi gelir? Yani şunu düşünmüyor aslında.
Ya da ekipten şöyle bir soru cevap geliyor ya da bir itiraz geliyor. Ya on beş bin pound oraya vereceğimize Meta'da şu kadar lead alırız.
Meta'ya reklam verelim. <laughs> Şu kadar lead toplarız.
Oradan şu kadar hasta. Yani aslında burada işverenlerin, hani klinik sahipleri artık sadece e, doktorlar olmadığı için işverenlerin diyorum.
Evet.
Patronların ve işverenlerin şöyle bir nefsine yenik düştüğü bir konu var. Reklam marka olmam mı gerekiyor ya da çok lead gelsin sıcak paramı alayım. Aslında e, bu ikilemde, ikilemde kalıyoruz.
Çok lead, çok lead, çok hasta da değil bence.
Çok lead çok hasta değil. Bakın şu, bu olayı şöyle algılamak lazım. Çok fazla son dönemde kalitesiz dijital pazarlama ajansları, sosyal medya ajansları, e, evet sağlık turizmi uzmanı oldular ve doktorları maalesef yok.
Oo, herkes <laughs> sağlık turizmi uzmanı. Böyle bir title var mı gerçekten ya? <laughs>
Keşke olsa. Yani bu işin bir mezuniyeti yok.
İçini boşaltalım yine.
Bu işin bir diploması yok. Bu işin bir sertifikasyonu yok. Şöyle şeyler diyoruz. Hepimizin önüne çok fazlasıyla düşüyordur. Kalitesiz en iyi sağlık turizmi eğitimini biz veriyoruz. En kapsamlı eğitim bizimki. Biz sertifika veriyoruz. Sağlık turizmi eğitimi vermek ne anlama geliyor biliyor musunuz? O kadar işi basite indirgendi ki konu.